Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu Can Yaman'ın yeni fotoları geldi arkadaşlar. İşte karizmatik oyuncunun sizler için yeni fotolarını bir araya topladım. Kanalımda sizler için sık sık Can Yaman'ın fotolarını ve videolarını paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü sizler için Can Yaman'ın birbirinden güzel fotolarını bir araya topladım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun.